Maalesef dünyada da ama ülkemizde de önünü alamadığımız, çare bulamadığımız bir şiddet. Kadına şiddet, çocuklara şiddet, kendimize şiddet aslında. Çünkü niye? Erkeği de bir ana doğurdu. Narin için gözyaşlarımız dinmemişken dünkü olaya söyleyecek cümlem, kelimem bile yok maalesef. Bilmiyorum ne olacak ama ben diyorum ki bu gecenin bu güzel enerjisiyle hadi gelin hep birlikte dua edelim de bu güzel enerjimiz kötülükleri yok etsin. Bu gece olsa, bir gece olsa sizin iyiliğinizle, dualarınızla kötülükler son bulsun ve müzikle. İnsanoğlu iyiliği, güzelliği seçmektense kötülüğü seçti bu dünya için. O yüzden masum değiliz, değil mi? İnsanoğlu masum değil.
Eller günahkar, diller günahkar, bir çay yangını bu bütün dünya günahkar. Eller günahkar, diller günahkar, bir çay yangını bu bütün dünya günahkar. Masum değiliz hiçbirimiz, masum değiliz hiçbirimiz.